Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Paketlerimi hazırladım. Şöyle ikindi saatindeyiz. Şöyle gündüz vakti bir video <laughs> çekeyim dedim akşam hava kararmadan. Şöyle yaz ayında olsak <laughs> yani geç hava kararıyor. Ama kış ayında böyle hemencik yani zaman geçiyor. Şöyle akşamlar biraz uzun tabii ki. Şu güzellikle dedim videomu açayım arkadaşlar. İçerideydi bu güzel kızım. Şöyle geniş yapraklı bakar mısınız? Elimden <laughs> bile çok büyük. Yani elim kayboluyor. Kocaman yapraklı ve çok güzel. Açıklı, koyulu, yeşilli böyle alacalı arkadaşlar. Şu ortası da koyu bir pembe. Şöyle göstereyim bakın. Muhteşem bir şey. Bunlar anaç boy arkadaşlar. Küçük fide değiller. Bunun fiyatı 600 TL. Şöyle de göstereyim bakın. Çok güzel. Harika bir yaprakları var. Şöyle kaçırmayın. Bundan son bir tane arkadaşlar. 600 TL. Şöyle bakın dediğim gibi elimden çok çok büyük. Şöyle. Çok güzel bir tür. Şöyle 600 TL arkadaşlar. Şurada sukulentlerim var. Bunları da göstereyim son kalanlardan. Çok güzel özel türlerden. Şöyle iki çeşit var arkadaşlar. Bu da sapsarı, çok güzel böyle tombik tombik yapraklı arkadaşlar. Böyle bunlar 100 TL. Şöyle biraz büyük boyutlu var bu. Bu da 150 TL arkadaşlar. Bu şekilde. Bunlar son kaldı elimde. Şöyle 100 TL'likten devamı var burada. Kaç? 3 tane var sanırım. Evet. Bakın 3 tane var. Bunda bebeği var yanında küçük. Bunlar 100 arkadaşlar. Şöyle bunu kaçırmayın. <laughs> Bu çok güzel. Aglonema yani arkadaşlar hani bazen küçük istiyorsunuz ya, bunu büyütmek çok zor. Onu söyleyeyim ben size. Veya çok çeşit almayın. Bir tane alın. Az olsun öz olsun diyeyim hani. En azından şöyle hani kocaman olsun. Çünkü geç büyüyen bir tür. Hani çabuk büyüyen bir gelişen bir tür değil. O yüzden zaten hani fiyat olarak da çok pahalı. Hem ithal bunlar yurt dışından geliyor arkadaşlar. Gerçekten fiyat olarak hani bu şekilde kök ayrımı yapınca çok çok iyi fiyatlı. Yani bu boyutlar zaten hani bu boyutta değil, öyle diyeyim, bir karış boyutunda buna benzer türler zaten 1000-1200 TL fiyatı satışları. Yani bu şekilde alıyoruz, kök ayrımı yapıyoruz, boyutuna göre fiyatlandırıyoruz. Zaten hani 4-5 köklü geliyor. 2500 TL fiyatı. Bir de kargo bedeli düşünün. Bir de hani saksıydı, topraktı. Yani maliyeti bayağı çok oluyor ama hani böyle kök ayrımı yapınca çok hesaplı oluyor. 600 TL'den bu şekilde alana hayırlı olsun diyeyim. Şu güzel kızlar var. Pileyalar. Şöyle bakın bunlar da 100 TL.
Muhteşem bir şey bunlar arkadaşlar. Çok güzel. Hem kapalı balkonda hem böyle içeride, iç mekanda bakabileceğiniz bir tür. Bu da suyu seviyor arkadaşlar. Aynı şey gibi, yaprak güzelleri gibi nemli toprağı seviyor. Şöyle bir tane zeytin dallı var. Şöyle göstereyim. Şöyle son bir tane kaldı arkadaşlar. Şu şekilde. 200 TL fiyatı. Şöyle dua çiçeklerim var. Şöyle bakın. Bunların dün dedim ya birkaç yaprağını kestim. O yüzden 130 TL'den vereceğim arkadaşlar. Kaçırmayın, 130 TL'ye dua çiçeği. Yani o kadar çok artmış ki fiyatlar. Yani çiçek fiyatları Ocak ayında bayağı bir değişti fiyatlar. Şöyle bunlar da 150. Şöyle bakın, bunlar da ev ortamında çok güzel oluyorlar. Bakın yeni gelen yaprakları çok güzel. Bunlar da 150. Burada zamiyalarım var. 70, 100, siyah zamiya 100, bir tane küçük var. Bu da 100 TL çift dallı. Şöyle bunların yaprakları çok güzel, parlak parlak. Şurada da var yine siyah zamiyam. Büyük boyutta arkadaşlar. 300 TL. İnanın geçen yıl daha da pahalıydı. Siyah zamiyalar. Şöyle. Yani ne kadar çok köklü olursa ona göre fiyatlandırıyorum. Bu şekilde. Şimdi gelelim bu aglonemaya arkadaşlar. Bakın bununla bu aynı tür değil. Bakın şöyle göstereyim. Bu geniş yapraklı. Bakın elimle tam elimin boyutunda. Şöyle biraz daha ince uzun yapraklı. Bu biraz daha açık pembeli. Bu da koyu pembeli. Şöyle daha geniş yapraklı, yuvarlak yapraklı. Bu da 500 TL arkadaşlar. Bundan da son elimde 2 tane kalmış. Son 2 tane var. Şöyle bu da çok güzel. İki türden de var benim. Önceden gelmişti, ayırmıştım kendime. Şöyle çok güzel bir tür aglonemalar. Dediğim gibi bunlar geç büyüyen türler arkadaşlar. Öyle çabuk büyümüyorlar. Bu şekilde bunlar da. Şurada sukulentlerim var. Şurada şöyle 100 TL'lik şöyle hem dış mekan, balkon, dış mekanda, bahçenizde böyle bakabileceğiniz bir tür. Şöyle çok tatlı rengi var. Şu şekilde. Şunlar 50. Bakın burada da var devamı. Çok güzel bir tür. Çok hoşuma gitti bu benim. Şefleralar var arkadaşlar. Bunun da yaprakları çok güzel. Böyle parlak parlak. Hafif böyle bir minyatür türünden özel bir tür. Bu da 250 arkadaşlar fiyatı şu şekilde. Bunları da sulamam lazım.
Bunlar klavatumlar arkadaşlar. Çok güzel tekliler var, çiftliler var. Tekliler büyük boyutta. Çiftliler küçük ama ikili. Şöyle göstereyim. Jelibonlar var. Pembe jelibonlardan. Şu da çok güzel. Tombik yapraklı çok güzel bir tür. Şu da tırnaklı bir tür arkadaşlar. Bu da yeni, yani ilk defa getirdiğim bir tür. Bakın bunlar da çok güzel. Şundan ayırmışım. Bunu kim istemişti ya? Bunu sanki biri istemişti. Neyse. Şöyle bakın arkadaşlar. Beyaz pulvinata. Hafif uçları renklenen beyaz tüylü bir tür. Şu şekilde. Şu da Haworthia türlerinden. Şunlar böyle kol atarak çok güzel böyle saksıları dolduran bir tür arkadaşlar. Hafif tüylümsü bir şey. Böyle güneş vurdukça o tüyleri biraz <laughs> parlıyor. Öyle gördüm ben güneş vurunca. Şunlar da bakın renkler tamamen açıldı. Çok kötü oldular maalesef. Renklerinde açılmalar oldu. Ya şöyle arkadaşlar, hani aldığımız çiçekleri çok uzun süre bekletmek istemiyorum. Bekletince formları bozuluyor. İnanın o kadar çok üzülüyorum ki hani o şekilde göndermek de istemiyorum ama yapacak bir şey yok. İnanın açık bir yerim yok. Olsa keşke de bekletebilsem. Biliyorsunuz zaten söylüyorum. İnanın hani böyle formları bozulanları zaten köye götürüyorum. Hani o şekilde satış yapmak istemiyorum. Bakın renklerde hep açılmalar olmaya başladı yavaş yavaş. Bunlarda da aynı şekilde bakın görüyor musunuz? Renkleri açılıyor. Çok güzel renklerde bakın bunlar. Bu renk ama dediğim gibi renklerde açılma oluyor. Mesela aynısından var mı? Bakıyorum şöyle. Geçen de göstermiştim. Sanırım yok bundan. Veya ben göremiyorum. Burada da var pulvinata. Bakın bunun uçları kıpkırmızıydı. Şöyle açıldı. Bu da çok güzel bir tür. Şöyle hafif tüylümsü bir yapısı var. Şunlarda da açılma oldu. Bunlar zaten özel tür arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şunlar çok tatlı. Tombik tombik böyle kıpkırmızı olan türler. Batarya yine zayıf. Telefon yine kapanabilir. Şöyle göstereyim. Hatice ablam diyor <laughs> kısa video çekme falan, ne yapayım. Ya telefon kapanıyor, şarjı bitiyor. Artık telefon <laughs> ömrü bitiyor gibi bir şey diyebilirim yani. Çünkü Esma Gül de çok kullandı telefonumu. Ben de sürekli hani elimde telefonla iş yapıyorum. Değiştirmem gerekiyor evet arkadaşlar ama belki bir ay sonra değiştirebilirim. Bu ay kendime şey aldım. <laughs> Bulaşık makinem bozuldu. Yani 16 yıldır kullandığım bulaşık makinem bozuldu. O yüzden bulaşık makinesi <laughs> öncelikli. Onu aldım.
Bakalım önümüzdeki ay belki bir telefon alabilirim. Tabii ki dayanırsa telefonum. Sürekli şarjda telefonum. Şunlar var, çok güzel. Şöyle bakın. Bunlar da kıpkırmızıydı. Renklerinde açılmaları oldu. Hem telefonda odaklama sorunu var. İyi bir telefon almak istiyorum. Şöyle bakın. Şunlar da çok güzel. Şu şekilde. Şöyle bakın. Bunlar daha da güzel renkleniyorlar. Çok harika oluyorlar. Şöyle. Çok isterdim böyle açık bir balkonum olsun. Bunlara özel şöyle dışarı atayım isterdim ama maalesef yok arkadaşlar. Daha da güzel renklenirlerdi. Hem formları bozulmazdı. Hem daha da güzel renk alırlardı. Şöyle bakar mısınız renklerin güzelliğine? Çok güzeller. Böyle elinizde yoksa bu türlerden bakın şunlar zaten ilk defa geldi. Örtücü. Çok sevdiğim bir tür. Ve aranjmanlara çok yakışıyor. Böyle sukulentlerin arasında çok güzel oluyor. Şöyle küçük küçük pıtırcık gül, küçük gül taneleri gibi. Şöyle çok sevdiğim bir tür. Şöyle şunlar var arkadaşlar. Şu şekilde. Elimdeki türler bakın. Sarı sarı duruyor. Şu şekilde göstereyim. Burada yine melek kanatları var. Şu raf biraz boşaldı. Dediğim gibi şurası Ayşe ablacığım senin. 2 tane 100 TL'lik istemiştin. Hatice ablacığım bak bunlar da senin kızların. Şöyle. <laughs> Bu şekilde buradalar. Burada da arkadaşlar şöyle kınalı kızlarımızdan. Bunlar da susamış. Şöyle sulamam lazım. Bu tür de çok güzel. Böyle elimdeki türler bunlar arkadaşlar. Şöyle maranta dua çiçeği de çok güzel. Bakın yeni yeni. Şuradan görüyor musunuz? Çiçekler beni çok <laughs> seviyorlar. Ben de onları çok seviyorum. Hani bana geldikten sonra iç mekan bitkilerinde sıkıntı yok. Hani onlar güzel gelişiyorlar burada. Balkon serin olsa da bir sıkıntı olmuyor. Çünkü cam kapalı. Hani o kadar soğuğa dayanıklılar. Ama bunların renklerinde işte formlarında bozulmalar oluyor maalesef. Şöyle bakın. Bunda bebişi varmış arkadaşlar. Renginin güzelliğine bakar mısınız ya? Çok güzel. Çok sevdiğim bir renk. Mor rengi. Kendinden şöyle desenli muhteşem bir şey. Bundan var mı? Var. Şurada bir tane daha var. Şöyle taş kaktüs isteyenler varsa şu şekilde bakın. Çok güzel. Bir de arkadaşlar kaktüs gelmişti. Kaktüsten de 3 tane var satışta.
Onları da getirmeyi unuttum maalesef. Şöyle pulvinatalarım var. Etli yapraklı türden bu. Bunun ince yapraklısını, çok kızaran türünü satmıştım. Bu da böyle daha etli yapraklı. Şöyle kenarları tamamen kendisi kıpkırmızı olmuyor. Ya belli de olmuyor. Hani bulunduğu yerle alakalı. Hani aldığı güneşle, ışıkla. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. Şu da çok güzel pıtırcık bir tür. Şunların da renklerinde açılma oldu. Şunlar hovartiyalar. Şurada bakın bunun bebeği de büyümeye başlamış. Altı komple bunların bebek dolu. Kamp ateşi sanırım bir tane var. Şu Victor'dan da birkaç tane var. Çok güzel renkliydi. Renklerinde açılma oldu. Böyle arkadaşlar. Kaktüs de getireyim. Onları da bir paylaşayım. Şöyle getirdim arkadaşlar. Bunları paylaşmamıştım çünkü geldiği gibi satılmıştı. Bunları da çok sevdiği için İftariye ablama biraz fazla ayırmışım sanırım. O da dedi ki hepsini alamayacağım Zeynep dedi, ödeme yapamayacağım dedi. O yüzden arkadaşlar şöyle biraz eleme yaptık. Bunları satışa koydum. Bunlar özel tür ve boyut olarak da büyükler. Yani 5,5'luk saksı boyutuna değil.